Güzel insanlar merhaba. Emre Uslu ben. Vidi TV'ye hoş geldiniz. Rusya Ukrayna'yı işgal etti. Tam anlamıyla abluka bir işgal. Bir vahşet işgali bu. Ve hemen herkes kendince tedbir almaya çalışıyor. Ve şu an itibariyle Türkiye'de biz Türkler olarak temel sorumuz şu. Bu savaş Türkiye'yi nasıl etkileyecek? Ekonomimizi nasıl etkileyecek? Siyasetimizi nasıl etkileyecek? Geleceğimizi nasıl etkileyecek? Biz bu savaşa girecek miyiz? Üçüncü Dünya Savaşı çıkacak mı? Amerika ne yapacak? Biz NATO ülkesiyiz. NATO bizi korur mu? Veya NATO gerektirirse biz oraya savaşa mı gideceğiz? Bir sürü soru var. Bu soruların içerisinde daha önce bu konuda bir video yapmıştım. Genel bir strateji analiziydi. O savaştan önceydi. Şimdi savaş bu haliyle ortaya çıkınca size yeni bir analiz daha yapayım dedim. Biraz daha bu daha önceki videoda aslında söylediğim ve tartıştığım şeyleri biraz daha açayım istedim. İşte bu video o açılış videosu olacak. Birazdan başlıyoruz. Yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi bu savaşın Türkiye'yi nasıl etkileyeceğine baktığımızda anlamak için birkaç açıdan bakmamız gerekiyor. Ekonomik olarak nasıl etkileyecek, politik olarak nasıl etkileyecek ve stratejik olarak nasıl etkileyecek, buna bakmamız gerekiyor. Hemen başlayalım. Ekonomik olarak bir, Türkiye şöyle etkilenecek. Türkiye turizmde, gazda, bazı stratejik yatırımlarda, nükleer santral yatırımları gibi yatırımlarda ve bazı askeri yatırımlarda stratejik yatırım olarak S-400'ün alınması ve defansif anlamdaki yatırımlarda ve bazı alanlarda, Suriye gibi alanlarda Rusya'ya bağlanmış durumda. Göbekten bağlandı. Bizim bu hükümeti eleştirirken özellikle 2015 yılından sonra Erdoğan'ın Avrasyacı Ergenekoncu kesimlerle anlaştıktan sonra Putin'in kucağına gitmesini eleştirirken S-400 alma derken temel hikayemiz buydu. Bu ülkeyi Putin'e bu kadar mecbur ve mahkum eyleme. Yarın bir gün bu ülke buradan çıkamaz, kaosa girer. Ekonomik olarak bakın. Türkiye gazda o kadar bağımlı ki Putin'e hayır diyemez. Tahıl alıyoruz. Hadi tahılı Kazakistan'dan buluruz, işte Brezilya'dan buluruz, başka ülke Amerika'dan buluruz. Onu geçtim. Ama turizmde de çok bağımlıyız. Ve daha önemlisi bizim önemli oranda ihracatımızın 30-40 milyar dolarlık bir ihracatımız var hatırladığım kadarıyla. Ve çok önemli operasyonlar yaptığımız ekonomik olarak iki alan var. Birisi Ukrayna, birisi Rusya. Ve şimdi uluslararası sistem, düzen, batılı devletler Rusya'ya ambargo koyuyor. Bu ambargo doğrudan Türkiye'yi etkileyecek. Şöyle düşünün. Rusya'ya dolar gönderip alamayacaksınız. Euro gönderip alıp alamayacağınız belli değil. Sterlin gönderip alamayacaksınız. Dolayısıyla oradaki bütün faaliyetler zaten bir savaştan dolayı durmuş durumda. Bu ticari aktiviteler durduğunda Rusya'dan Türkiye'ye gelecek ve her yıl 30 milyar dolar getiren turizme çöktüğünde ne olacak? Türkiye tam anlamıyla buradan büyük bir zararla çıkacak. Bunu görelim. Yani bunu doğrudan ekonomi, bunu zaten ekonomistler anlatıyor ama ben size bunun biraz siyasi ayağını anlatmak istiyorum. Siyaseten Türkiye'de iki temel sorun var. Bir, Rusya'ya bağımlılık, iki, siyasi yetersizlik. Bakın dünyada NATO ülkeleri toplanıyor, NATO liderleri bir araya geliyorlar. Biden stratejik olarak bir şeyler yapıyor, stratejik olarak şeyler anlatıyor. Türkiye'nin ne yapacağına ya da dünyada NATO'nun ve batılı güçlerin Türkiye'nin yeri yok. Niye? Çünkü Türkiye'ye güvenmiyor. Erdoğan o kredisini o kadar tüketti ki, o kadar yalvardık, yapma bunu, oraya buraya sıçrayarak bu ülkeye zarar getirirsin dedik. Ama çok akıllı troller çok bildiğinden dolayı dedim ya, yetersizlik, liyakatsızlık, iktidarın üzerindeki yetersizlik ve liyakatsızlık Türkiye'yi tam anlamıyla tek ayak üstünde yakaladı. Bu tek ayak üstünde yakalanma, ekonomi bir yandan çöküyor, yetersiz, liyakatsız, artık içi boşaltılmış Dışişleri Bakanlığı, Milli İstihbarat Teşkilatı, askeriye tam anlamıyla Türkiye'nin ne yapacağını çok ne yapması gerektiğini çok planlayacak kadar yetenekli değil. Bu süreç benzer bir süreç. İkinci Mahmut Yeniçerileri kaldırdığında kendine bağlı, bugünkü Erdoğan'ın yaptığı gibi kendine bağlı bir askeri teşkilat kurduğunda da benzer bir süreç yaşanmıştı ve bu sürecin sonucunda biz neyi gördük? Osmanlı Ruslara yenildi. Yunanistan bağımsızlığını kazandı. Arkasından felaketler üstüne felaketler geldi. İşte o meşhur söz, denize düşen yılana sarılır, o zaman da söylenmişti. Stratejik olarak da bu süreç bizi şu şekilde etkileyecek. Bir, Azerbaycan'ın devlet başkanının yaptığı açıklamaya bakar mısınız? Şunu söylüyor. Biz Putin, Türkiye ve Azerbaycan ortak bir yeni bir blok kurabiliriz diyor. Zaten Putin'in tam da istediği bu. Azerbaycan devlet başkanı biliyorsunuz Moskova'ya gitti ve Moskova'da Putin'le görüştü. Büyük ihtimalle bu Putin'in Erdoğan'a teklifi. Erdoğan'ı ya sopayla ya havuçla bir araya getirecek. Yani bir kendi çizgisine getirmek istiyor. Bu şey üzerinden, Aliyev üzerinden Erdoğan'a sunulmuş bir teklif. Stratejik olarak Türkiye nerede yer alacak ve nerede yer alması gerekiyor? Öyle bir kriz noktasındayız ki Putin Türkiye'ye bir sopa gösterdiğinde, örneğin gazı kestiğinde, örneğin başka hamleler yaptığında, 15 Temmuz'dan sonra o yaptıklarına baktığımızda uçak düştükten sonra Enver Altaylı, MİTçi Enver Altaylı'nın belgesinde, dosyasında, mahkeme dosyasında bir belge var. O belgeye baktığınızda Rus istihbaratına sunulmuş, Putin'e sunulmuş bir belge var orada. O belgeye baktığınızda Rus istihbaratı Erdoğan rejimini içeriden tam anlamıyla sarmış durumda. Bugün itibariyle sosyal medyada Rus yanlısı çığlıklar atan Avrasyacılar ve Ergenekoncular Erdoğan'ın etrafında. O belgede aynen şöyle söylüyor. Erdoğan'ın etrafındaki adamlarımız vasıtasıyla Erdoğan'ın ne yapması gerektiğini ve kime karşı olması gerektiği konusunda bilgilendirelim, onu yanıltalım diyor. Orada bir başka belge daha var. Mesela o zaman diyor ki Kürtleri bizi şeye çağıralım, Moskova'ya çağıralım. Türkiye'ye diyor Kürtlerle nasıl bir işbirliği yapacağımızı gösterelim diyor. Tak ondan bir hafta sonra Selahattin Demirtaş Moskova'da Lavrov'la görüşüyor. Yani adamlar bunu planlamış ve görüşme başlamışlar. Dolayısıyla Türkiye'nin böylesi bir yumuşak karnının olduğu yerlerde ve böylesine liyakatsız bir siyasetçi grubunun olduğu yerde Allah Türkiye'nin yardımcısı olsun diyeceğim. Türkiye'nin olması gereken yer NATO'nun yanı. Niye? Çünkü Rusya izole edilirse Erdoğan ve rejimi şunu düşünebilir. Rusya izole edildi. Dolayısıyla Rusya'dan gelecek işte 10 milyar, 100 milyarlarca para Türkiye üzerinden dönüşüme sağlanabilir. Böylece Türkiye'nin ekonomisi canlanabilir diye düşünebilirler. Böyle bir korku var. Şu ana kadar Erdoğan bu yönde bir sinyal vermedi. Bence doğrusunu yapıyor. Şu ana kadar Batı'nın yanında olması gerektiğini olduğu gibi mesajlar veriyor. Ama mesajların alt metinlerini okuduğunuzda farklı bir süreç yaşıyoruz. Galiba biraz hızlı konuşuyorum. Ortada savaş var. Benim hızlı konuşmamı da <laughs> müsaadenizle anlayışla karşılayın. Erdoğan'ın alt metinlerini okuduğumuzda şunu görüyoruz arkadaşlar. Mesela diyor ki biz ambargo uygularız ama NATO buna evet derse. NATO'nun şimdiye kadar böylesi bir ambargonun içerisinde olması farklı bir şey ama Erdoğan aslında burada şunu demek istiyor. NATO'nun içerisinde Macaristan biliyorsunuz Rus yanlısı bir tutum alıyor ve NATO'da kararlar oy birliğiyle alınmak zorunda. Onun umudu şu: Macaristan, Orban Rusya yanlısı tutum alacak ve NATO'nun üzerinden gelecek bir ambargo olmayacak. Yani NATO bir ambargo koyamayacak. Dolayısıyla ne olacak? Erdoğan NATO ambargosu şartını koyarak aslında ambargo olayına girmek istemediğini bize gösteriyor. Lafızda, sözde Batı'nın yanında yer alıyor ama hakikatte işi yokuşa sürüyor. Bunu net bir şekilde görüyoruz. Bu işi bu yokuşa sürerken Putin de öbür taraftan Aliyev üzerinden mesaj yolluyor. Biz beraber bir pakt kuralım diyor. Zaten Putin'in amacı bu.
Liberal düzen dediğimiz 2. Dünya Savaşı'ndan sonra kurulmuş düzeni çatlatmak ve bunun için en zayıf halka Erdoğan. Daha önceki videoda bunu anlatmıştım. Türkiye niye en zayıf halka diye. Şimdi burada Türkiye'nin yapması gerekene başlayalım ve ne yapması gerektiğini onu bir anlatayım. Bir de şeye bakayım ne kadar olmuş. Çok uzatmak istemiyorum. Şimdi burada temel meselemiz şu, yapmamız gereken şu. Bir, Türkiye'nin bir dayanışmaya, birlik ve beraberliğe ihtiyacı var bir. İki, liyakata ihtiyacı var. Maalesef Türkiye Erdoğan'a bırakılmayacak kadar önemli bir süreçten geçiyor ve Erdoğan'ın yarım yamalak aklıyla bu devletin nereye gideceğini bilemeyiz. Ve Erdoğan'ın yanındaki yalakaların da bu süreci iyi okuyabileceğini hiç sanmıyorum. Dolayısıyla döndük dolaştık, biz eski monşerlere geldik. Bu eski monşer zihniyeti yurtta sulh cihanda sulh diye adlandırılan ve dünyaya karışmadan Batı'nın yanında yer alma politikasına acilen ve hızla yeniden dönmemiz gerekiyor. Biz burada öne çıkmamalıyız, koçbaşı olmamalıyız ama arkada da kalmamalıyız. Dolayısıyla burada yerimizi belirlerken benzer bir süreçte asla Putin'in yanında yer almamalı. Bundan Türkiye çok büyük zararlar görür. Şu an itibariyle Putin daralmış, sıkışmış durumda, bütün parasını Türkiye'ye aktarsa, yönlendirse bile Türkiye buradan çıkamaz. Türkiye de ambargoyla karşılaşabilir. Benzer bir hatayı Enver Paşa Almanya'nın yanına yanaşarak yapmıştı. Benzer bir hatadan sonra Osmanlı yıkılıp dağılmıştı. Umarım bu salaklar da benzer bir şey yapmazlar. Çok özür dilerim bu ifadeden dolayı. İkincisi, bunun için bir dayanışma kurulması gerekiyor arkadaşlar. Özellikle acilen muhalefetin bir dayanışma çağrısı yapması gerekiyor ve toplum özellikle Türkiye gibi yerlerde benzer bir kriz sürecinden geçerken artık ideolojilerine bakılmaksızın eski, eski kavgaları bir kenara bırakarak bir dayanışma yapmak gerekiyor. Bu dayanışmanın çatısı meclis olması gerekiyor. Maalesef Erdoğan çok politize etti ve kendi makamını da, Cumhurbaşkanlığı makamını da politize ettiğinden dolayı Erdoğan'ın etrafında bir dayanışma mümkün değil ama meclis çatısı altında bir dayanışma mümkün değil. Dolayısıyla meclis bu dayanışmanın bir önderi olmalı, tıpkı bir acil durum ilanı yaparak. Bunun için bir siyasi af gerektiriyor. Çünkü binlerce Kürt içeride, binlerce cemaat mensubu içeride, binlerce muhalif mahkemelerle karşılaşılıyor. Dolayısıyla artık bu savaş ortamında Erdoğan'ın küçük hikayesini iki tweet attı diye insanların mahkemede sürülmesinin anlamı yok. Meclis bu olaya el koymalı, bir siyasi af çıkarmalı. Bu siyasi af dayanışmayı güçlendirir Türkiye'de. Yoksa bu siyasi kavgaların ve siyaseten insanların içeride tıkılmasının Türkiye'ye olası daha büyük bir krizde yararı olmaz, zararı olur. Dolayısıyla bunun bir an önce önleminin alınması gerekiyor.
Ayrıca bir de siyaset üstü bir dayanışma heyeti kurulması gerekiyor ve bu heyet Erdoğan'la birlikte çalışmak zorunda. Erdoğan'ı dışlamıyoruz tabii ki. Erdoğan'la birlikte çalışmak zorunda ama bu işte eski büyükelçiler olur, generaller olur, istihbaratçılar olur, aydınlar olur, akademisyenler olur. Özellikle de yurt dışına gitmiş ve yurt dışındaki farklı üniversitelerde çalışan, dünyayı daha iyi okuyabilen akademisyenlerden de kurulu bir dayanışma heyeti olmalı ve Türkiye'nin bu krizden ağır ağır ne zaman ve nasıl çıkacağını adım adım planlamalılar. Bu iş İbrahim Kalın'ın aklıyla olmaz. Tamam, akıllıdır ama bu iş için yeterli değil. Ya da Hakan Fidan gibi bir astsubayın aklıyla Türkiye buradan çıkmaz. Ya da Hulusi Akar gibi bir yalakanın kafasıyla Türkiye buradan çıkamaz. Dolayısıyla siyaset üstü bir dayanışma heyeti kurulmalı ve bu heyetin üzerinden Türkiye'nin, çünkü bu savaş gelecek 5-10 yıl sürecek gibi görünüyor, buradan nasıl çıkacağına ilişkin iyi bir pozisyon alması gerekiyor. Bu pozisyon kesinlikle ve kesinlikle NATO yanlısı olması gerekiyor. Başta birincisi biz NATO üyesiyiz. İkincisi dünya sistemine biz entegreyiz. Biz bazı Avrasyacıların gördüğüm kadarıyla dayattığı gibi Aliyev'in oradan gel gel yaptığı gibi bir maceralara girip Rusya'nın yanında yer alırsak gerçekten büyük felaket olur. Bu ülke bölünür. Bir daha 100 yıl daha kendimizi toparlayamayız. Lütfen bir an önce Türkiye'ye neler getireceğini anlayıp bir dayanışma için bir heyet kurulmalı. Türkiye Büyük Millet Meclisi özellikle muhalifler tarafından acil çağrıyla toplanmalı ve bu dayanışma süreci başlatılmalı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben de yakından izliyorum. Gerekirse yeni videolarla karşınızda olacağım. Video kanala abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.